Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Esbab-ı Nüzul'e dair bölümünden Kamer suresini okuyoruz. sekiz yüz altıncı hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Kureyş müşrikleri Peygamber aleyhisselam'a kader mevzunda tartışmak için geldiler. Bunun üzerine şu ayet nazil oldu. O gün onlar yüzleri üstünde sürüklenirler. Onlara tadın cehennemin dokunuşunu denilir. Şüphesiz ki biz her şeyi bir takdirle yarattık. Kamer suresi kırk sekiz ve kırk dokuzuncu ayetler. Nevevi burada kaderin imanın bir rüknü olan maruf kader manasında kullanıldığını belirtir. Bu Cenab-ı Hakk'ın önceden takdir edip takdirin değişmesi, değişmeyeceği hususunda hükmetmiş olması, ilim ve iradesinin olacak şeye sebkat etmesi, yani önceden ilmiyle bilmesi ve bu bilgisine iradesiyle hükmetmiş olması demektir. Ebu'l Velid el-Baci başka bir manada hükmetmişse de Nevevi onun görüşüne katılmaz. Bu sadedinde olduğumuz ayet-i kerime ve hadis-i şerif kaderin subutu hususunda kesin nastır. Ayrıca kader deyince muayyen bir şey kastedilmediğini, her şeye şamil bir kader söz konusu olduğunu ifade eder. Yani her şey ezelde Allah tarafından takdir edilmiştir. Ve Cenab-ı Hak her şeyi ilmiyle ezelden beri bilmektedir. Velhamdülillah.